Merhabalar, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir kebap yapacağım. Çökertme kebabı yapacağım bugün size. Ee, şahane bir lezzet olacak arkadaşlar. Ben sık sık yaparım bunu mutfağımda. Tavuk etiyle de oluyor arkadaşlar. Malzemelerime buyurun. iki kaşık tere, bir kaşık tereyağı, iki kaşık sıvı yağ. Tenceremde bu patateslerimi ben soydum. Kibrit patates doğradım. Suda beklettim yarım saat. Kuruladım. Şimdi kenara koydum bunları. Kızartacağım en son. Evet, bu tenceremdeki bir kaşık tereyağı, iki kaşık sıvı yağın üzerine şimdi jülyen doğradığım etlerimi koyacağım. Etlerimi koyacağım. Etleri yavaş yavaş pişireceğiz arkadaşlar. Lokum gibi olması gerekiyor. Bunlar baharatlarım. Bir tatlı kaşığı e, salça, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları en son ekleyeceğim. Bu yoğurdum. Kebabın üzerine koymak için bir kase yoğurdum. İçine bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Bu tereyağım, iki kaşık tereyağımı üzerine dökeceğim. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi eti ocağa koymakla başlayacağız tarifimize. Evet, eti hemen ben bir hızlı hızlı soteleyeceğim. Ondan sonra ağzını kapatacağım. Suyunu bırakıp geri çekene kadar ara ara karıştıracağım. Kavrulacak. Hemen hemen bir saati bulacak. Yani kırk dakika bir saati bulacak etimizin pişmesi. Çünkü etimiz lokum gibi olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ben etimi bir şöyle soteledim. Kapatacağım ağzını. Bayağı bir pişecek bu. Suyunu çekmek üzere. Ee, bu da bu tavamda da domates sosumu hazırlayacağım. İçine bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. İçine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası koyacağım. Evet, şunları içine koyacağım. Şurada baharatlarım içine koyacağım. Onu etime koyacağım. Evet, domateslerimi şöyle hemen hafif bir dakika bir soteleyeceğim. Ondan sonra üzerine domates sosumu koyacağım. Bir çay bardağı domates sosum var. Ben geçen tariflerde de söylemiştim. Yazdan yaptığım domates soslarım var. Kendi domates soslarım. Eğer sizin yoksa domatesi rendeleyip iki tane domates içine koyabilirsiniz. Onu tabii ki beş dakika değil, on on beş dakika, on beş dakika, on dakika kaynatmanız gerekiyor. Bu zaten pişmiş bir sos olduğu için hemen pişecek benim sosum. Evet, domates sosum budur. İçinde kapya biberim de var. Yazdan hazırladım ben. Çok kavanozlarda koydum. Şimdi kullanıyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı domates sosum bu. Ekledim içine. Şöyle altını kısacağım. Bu yavaş yavaş burada bir beş dakika, beş altı dakika yani şey yapacak. Pişecek domatesimin, sosumun birbirine geçmesi için pişecek arkadaşlar bu. Bu üzerine dökeceğimiz domates sosu hem yoğurdun üzerine hem de bir kaşık en üzerine final yapmak için dökeceğim. Etim de bu ara pişmek, pişti hemen hemen neredeyse pişmek üzere.
Etinizi ara ara karıştırmayı unutmayın. Fazla harlı ateşte yapmayın. Önce, en önce bir beş dakika harlı ateşte bir hemen şöyle bir soteleyin. Kapatın ağzını, hiç baharat, tuz bir şey koymayın. Etimiz o, o şekilde pişsin, yani bir saat pişsin etiniz. Ara ara karıştırın. Zaten kendi yağ suyu yetiyor etimize. Hiçbir şey koymamıza gerek yok. Kısın altını. Bu şekilde pişsin. Benim etim suyunu çekti, kavrulmaya başladı. Şimdi baharatlarımı vereceğim. Tuz, pul biber, kekik, karabiber. Karabiberin bir çay kaşığı, kekiğin bir çay kaşığı, pul biberin bir tatlı kaşığı, tuzun bir tatlı kaşığı. Bunları ekliyorum içine. Hemen şöyle bir sotelediğim an bitiyor işi. Yani bekletmemize gerek yok. Etimiz zaten pişti. Etimizin içine geçsin. Şöyle bir dakika bir çevirdik mi tamamdır. Evet, etimiz hazır. Lokum gibi oldu etimiz arkadaşlar. Bu kebabın en büyük özelliği etinin çok güzel pişmesi gerekiyor. Lokum gibi olması gerekiyor etimizin. Evet, benim etim çok güzel, şahane bir et oldu. Çökertmemizin eti bu arada hazır. Evet arkadaşlar, ben patateslerimi kızarttım. Çıtır patates yaptım. Kibrit patateslerimi suda beklettim. Soğuk suda. Yarım saat beklettim, çıkarttım. Biz üzerinde sularını aldım, iyice kuruladım. Ondan çok güzel kızardı. Bir de ön kızartmalı yapıyorum ben patateslerimi her zaman. Üzerine çok az bir tuz attım patateslerimin üzerine. Yoğurduma bir çay kaşığı tuz attım. Bir kase yoğurdun içine bir, bir çay kaşığı tuz attım, karıştırdım. Onu şimdi patateslerimin üzerine dökeceğim. Bir kase yeterli oluyor arkadaşlar. İyice boca yapmanıza gerek yok. Çünkü daha çok yoğurt dökerseniz bu kez de patatesleriniz hamur olur ve hiç lezzeti olmaz. Çünkü üzerine bunu et gelecek, üzerine bunun domates sosu geleceği için bir kase yoğurt tam geliyor. Yani bir su bardağına denk geliyor bu hemen hemen. Evet, bu şekilde. Yoğurdunuz sulu olmasın, asla koyu yoğurt yapmanıza özen gösterin. Ben kendi ev yoğurdumun koyu tarafından, yani e, sert kıvamlı tarafından aldım. Evet, bu hazırladığım domates sosum. Bunun üzerine dökeceğim şimdi. Şöyle üzerinde gezdireceğim. Bu lezzeti ona katlıyor. Domates sosumuz olmazsa bu çökertme kebabımız da asla olmaz. Bu şekilde üzerine gezdireceğiz yoğurdun üzerine. Yani bir nevi İskender'e biraz benziyor. Ama altında patates var bunun tabii ki. Onun altında ekmek oluyor. Çökertmenin altında patates koyuyoruz. Evet, domatesimizi de koyduk arkadaşlar. Şimdi sırayla etimizi koyacağız. Etlerim bu arada şahane, harika pişmiş. Çok güzel olmuş etlerim. Lokum gibi elle parçalanıyor.
Şöyle dolu dolu. Arkadaşlar benim bu yemeğim rahat rahat dört kişilik, yani beş, beş kişi altı kişi de yiyebilir ama e, dört kişi dört porsiyona çok rahat, büyük porsiyonlarla dört porsiyon çıkacak şekilde ben tek porsiyon hazırladım. Biz aile aramızda yiyeceğiz kendimiz. dört porsiyonluk yemektir bu. Sekiz yüz gram et koydum, ben tartmadım ama göz kararı sekiz yüz gram etim. Ee, ondan yani çok rahat rahat dolu dolu gördüğünüz gibi yetiyor yani. Yarım kilodan bile çıkarabilirsiniz dört tane porsiyonu. Çünkü altında patatesi olduğu için de kenarlarına biraz arttırırsınız garnitürünü, süslemesini. Ben bu şekilde yaptım. Etini fazla koydum. Evet, olan etin üstüne boca ettik. Eğer etinizin suyu varsa, yağısı varsa üstüne onu da aktarabilirsiniz. İsteğe bağlı. Şimdi süslemeye geçeceğiz arkadaşlar. Ben domateslerimi çiğden bıraktım. Biberlerimi hemen şöyle yağda bir gösterip aldım. Evet, domateslerim çiğdir. Biberlerim de hafif hemen şöyle bir on on beş saniye hemen soteleyiverdim yağın içinde. Yarım kaşık yağın içinde arkadaşlar. Süsleme sizin işinize, yani isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Yeşillik koyabilirsiniz. Kenarına her şeyi koyabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Süslememiz de bitmek üzere. Domates bana kafa tutuyor. Dur, durmayacağım burada diyor. Evet. Üzerine de koyduk iki tane dilim. Tamamdır. Şimdi en can alıcı noktasına geldik. Evet, budur. iki yemek kaşığı tereyağımız, bol tereyağımız ve üzerine bir tatlı kaşığı pul biberimiz ekledik. Köpük köpük üzerine coslatacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Buyurun, afiyet olsun. Kebabımız, çökertme kebabımız hazırdır arkadaşlar. Yaparsanız, denerseniz tavsiye ederim. Çok şahane bir lezzet oluyor. Yaparsanız, yani denerseniz ellerinize sağlık, size afiyet olsun arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Destek olmayı. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın canlarım.